Gel. Geldi mi hepsi Seyfi?
Hayır komutanım. Bir tanesi eksik.
Hangi seneye ait?
bin dokuz yüz doksan yedi Konya'daki ilk birliği. Kayıtlarda bir karışıklık olmuş. Bulunca hemen gönderecekler.
Tamam Seyfi, sen çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu Levent?
Hamza'nın askerlik süresiyle ilgili bir sorun var. Başvuruda bulunalı bir ay oluyor ama hala belgeler gelmedi.
Ah, işin gücün yok, nelerle uğraşıyorsun Levent.
Vallahi yok komutanım. Bir denetleme, bir eğitim, bir denetleme, bir eğitim. Sıkıldım vallahi oturmaktan.
Aman Levent, ağzını hayra aç. Ben böyle iyiyim.
Gel. Gel Levent, gel. Nerede misafir edeceğiz sivilleri? Her şeyi ayarladınız mı?
Gerekli düzenlemeleri yaptık komutanım. Sivillere bizim koğuşlardan birini vereceğiz.
Peki askerler nerede kalacak?
Hava güzel komutanım. Dışarıda panço çadırlarda yatırmayı planlıyoruz.
Aman dikkat edin. Bir eksikleri, bir ihtiyaçları olursa ilgilenin. Hepsinin canı çok sıkkın.
Merak etmeyin komutanım. Hepsiyle kendi kardeşimmiş gibi ilgileneceğim.
Ha Levent, senin şu zibidiler kendi aralarında oyunlar yapıyorlardı. Ee, bu akşam da bir şeyler yapsın da hem sivillere hem de askerlere moral olur.
Emredersiniz komutanım.
Bir sorun var mı Volkan?
Hayır komutanım.
İyi. Yetti mi yemekler?
Yetti komutanım.
Güzel. Bir eksimiz yok yani.
Hayır komutanım.
Güzel. Efendim siz niye ayaktasınız? Buyurun oturun.
Olur mu öyle şey komutanım? Mehmetçikler ayakta dururken.
Beyefendiciğim onların görevi bu. Hem ayakta hem tetikte olmak. Sizler misafirimizsiniz.
Olsun. Sofraya oturmadan hep beraber şükretmenin bir zararı yok.
Hem Mehmetçik'le beraber yemek yiyeceğiz. Bu kaç kişiye nasip olur?
Hadi bakalım çavuş.
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun.
Hamza. Ya abi bak şimdi. Canını sıkmak istemem ama Levent Üsteğmen şu senin askerlik sürenle ilgili yazışmalar yapıp duruyor. Bir yanlışlık mı ne olmuş, öyle bir durum var yani, haberin olsun.
Niyeymiş? Bak şimdi ya. Vallahi içime öküz oturdu ha. Ulan bana bak. Şimdi bu azalacakken çoğalmasın ha?
İnşallah öyle bir şey olmaz abi.
Afiyet olsun Kerim.
Sağ olun komutanım.
Bugün iyi iş çıkardın. Şu belayı bir atlatalım. Durumu özellikle ileteceğim alay komutanına.
Sağ olun komutanım da ben sadece görevimi yaptım.
Aferin Kerim. Ne kadar iyi bir subay olduğun böyle kriz anlarında belli olur. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Oturun arkadaşlar. Afiyet olsun. Size bu akşam bir görev vereceğim. Hamza, niye Liz'le ayrı oturuyorsunuz?
Ayıp. Ee, yani komutanım, ayıp olur olmaz mı?
Olur mu öyle şey? Nişanlın o senin. Git getir gelin hanımı da beraber yiyin yemeğinizi.
<laughs> Ee, ne güzel de emredersiniz komutanım.
Anlamadım.
Emredersiniz komutanım. Yan masaya gelsin. Afiyet olsun.
E, komutanım çok affedersiniz. Biliyorum kızacaksınız ama çok merak ediyorum. Bu nasıl bir görev? E, gece operasyonu falan.
Eh, bir nevi gece operasyonu sayılır.
Uy, ne edeceğiz komutanım?
Merak etme Cemal. Her zaman yaptığınız şeyi yapacaksınız.
He.
Ee ya.